Bunlar da ayrı bir soy. Ayrı bir damızlık. Hani benim kuşlar hepsi bir soy zaten baba. Amca, dayı, yeğen, anladın mı? Hala teyze çocukları hep. Bunlar da böyle bir soy babacığım. Bak benim dışarı doğru çık, kümeslerimi de göster. İyi kuşçu kümesinden belli olur. Kuşa değer verdiğinden belli olur. Yani böyle kümesler içinde mücevherler var. Anladın mı kardeşim? İyi kuşçu buradan belli olur. Kuşuna değer verdiğinden belli olur. Anladın mı? İyi kuşçunun önce kümesine bakacaksın, sonra kuşuna bakacaksın. Her yerde kuş çıkıyor ama böyle kümeste böyle mücevherler var kardeşim, anladın mı? Alan bin hayrını görsün. Benim adım Çinçinli Muro. Beni herkes iyi tanır. Muzo'yu da bilirler. Şu kardeşim var ortağım, onu da herkes iyi bilir. Bizi bilen bilir. Anladın mı? Aldığı kuşu beğenmiyor olursa, eksiğini görürse aldığı para iki katı bende. Her zaman. Benim malım garantili kardeşlerim. Anladın mı? Benim kuşlarım garantili. Odur meydan. Alsın, uçursun. Altından çıkan uçursun. Üstünü uçursun. Bir alt yuvasını uçursun. Tamam mı? Uçursun. Hoşuna etmese yine bende. Bir sene sonrası yine parası bende. Ama benim kuşlarımı nasıl verirse böyle bana teslim etsin. Beğenmiyor olursa. Hoşuna gitmese beni arasın. Ben kuşumu söyleyeyim onlara. Anladın mı Uzo?
Anladım.
Kuşumun yavrulukta ne yapacağını, iki tane yapacağını, üç kanatla, dört kanatla, beş kanatla ne yapacağını ben ona tek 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 anlatacağım. Anladın mı? İyi kuşçu kuşun alfabesini bilecek. Kuşun ne yapacağını bilecek yavrulukta başlangıcını söyleyecek. Anladın mı kardeş?
Anladım.